Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin resimlerini kullanmak kanalımıza yasaklandığı için oyuncuların fotoğrafını kullanarak analiz yapmaya devam ediyoruz. İdris Yaman'ın bütün depolarını yaktı. Bu nedenle Yaman yaptığı iş anlaşmasını kaybedecek ve neredeyse her şeyini kaybedecek. Yaman Aziz'in evine gidecek. Yaman Aziz'e al sana savaş diyecek ve yaptığı her şeyin hesabını soracağını söyleyecek. Aziz her şeyi yapanın İdris olduğunu anlasın. Aziz ve Yaman İdris'in tuzağına düşmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Seher ve Yaman yeniden aşklarını yaşamaya başladı. Ama Emanet dizisindeki kötülükler Seher ve Yaman'ın mutluluğunun uzun sürmesine izin vermeyecek. Zuhal öldü ama yerine İdris şeytanı geldi. Aziz adil olmaya çalışsa da yakında hata yapmaya başlayacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.